Ay. Ay yine güzel bir günden başlıyoruz tabii ki. Güneş doğmuş. Ya ben bu lambayı sevmiyorum. Kocaman salonun ortasında neredeyse. Ay bu halı da çok tatlı. Bu arada bunun yapımını göstereceğim. Lili hadi uyan. Ya uyanıyorum. Ne var ya? Ne var? Ya uyan diyorum sana. Uyan. Uyanmışım zaten. Üf, neyse. Hadi geçelim ya. Tamam geçelim. Lili nereye gidiyorsun? Üstümü değiştirmeye. Üf, bunun aklı nerede acaba ya? Üstümü değiştireyim bari. Ne giysem? Pijamamı giyeceğim ya. Rahat bir şey giyeyim yani. Lili pijama giymeyeceksin. Zaten üstünde pijama var. Ne giyebilirim tatlım? Bugün ne olabilir? Bugün ne olabilir? Biraz düşün bakayım. P ile başlıyor. Uh-oh. Ya ben unutmuşum bugün piknik olduğunu ya. Unutabilirim yani, ne olabilir? O zaman hazırlan çünkü birazdan orası kapanacak zaten. Öf tamam, ne giyeceğim bilmiyorum ki. Bak şunu giyebilirsin. Hangisi? Bak sen şunu giy. Aa güzel oldu. Ben de bunu giyeyim, olur mu? Tam bunları giyelim. Şu pijamalarımızı kaldıralım bari. Hiç rahat etmiyorum zaten. Hadi geçelim ya. Yemek yiyelim geçelim. Ay, şu pijamayı da kaldır. Tam. Bu arada birazdan kargomuz da gelebilir, bilmiyorum. Tamam o zaman hadi geçelim. Ne yapalım? Yemek yiyelim. Nereye gidiyorsun sen ya? Allah'ım. Hadi yemeği hazırla, bekliyorum. Her zaman yemeği zaten ben hazırlıyorum ya. Ben küçüğüm biraz, sen hazırla bugünlük. Öf tamam ben hazırlayayım. Yemeği. Her şeyi ben hazırlayayım. Of ya bunları da zor çıkarttım ya. Neyse bunları da koyayım bari. Nasıl yapacağım ben şimdi? Öf ya hiçbir şey beceremiyorsun ya. İşte demiştim sana. Beceriksiz misin kardeşim sen? Al bunu bununla birleştireceksin bu kadar ya. Lan ne iş var orada? Valla onu bilmiyorum ama hadi geçelim. Sen kahvaltıyı hazırla. Üf tam ya. Zaten bir konuşmama izin vermiyorsun. Vay bak patatesi birleştireceksin. Tamam mı? İkimiz aynı yemeği yesek bugünlük bir şey olmaz. Hadi artık. İlk pikniğe gideceğiz zaten, orada yemek yesek. Boş ver. Üf tamam. Nom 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 nom. Baya güzel oldu. Tamam ben tabakları kaldırıyorum. Acil gitmemiz lazım. Madem öyle diyormuşsun. Ya bir daha bir saatimiz var. Yo yo bir saat falan yok. Bir saate anca gideriz zaten biliyorsun. Arabayla gideceğiz. Bir de arabanın motoru arıza yaptı biliyorsun zaten.
Ya bilmiyordum. Arabanın motoru arıza mı yapmış? Arabanın motoru arıza yapmamış. Araba birazcık kendi bozuldu da. Ya bize bozuldu anlamında. Arıza yaptı derken. Öf ya, ben de diyorum bu araba neden çalışmıyor? Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz zaten. Hadi artık geçelim ya. Üf, bir dur bari şunu alayım. Ben de piknik sepetini alayım o zaman. Hadi artık gidelim. Tamam artık gidelim o zaman. Yee. Sonunda bir yere gidiyoruz yani doğru dürüst. Ay gözümü bırakır mısın lütfen? I am sorry, no thanks. İngilizce konuşma, hiç hoşlanmıyorum. Tamam bir şey olmaz, hadi gidelim artık. Tamam gidelim. Şimdi birazdan şey yaparız zaten değil mi? Ama şey güzel olsun. Ay buraya da geldiğimiz iyi oldu. Temiz hava almış olduk ya. Aynen doğru söylüyorsun. Vallahi temiz hava almış olduk ya. Geçelim bari oturalım bir yerde. Ayakta dursak olmaz mı? Zaten benim kolum falan şey. Kolumla ayakta durmanın ne alakası var peki? Onu ben de bilmiyorum. Bunu da aldığımız iyi oldu yani. Bu biraz bozukmuş yani. Şunu şuraya koyalım. Hadi meyve yiyelim birazcık. Ne olur sanki. Aa, orada ne var gördün mü? Canım çekti ya. Ne oldu? Ya ben şuradaki şeylerden istiyorum ama para getirmedik ki. Bir dakika. Ama olmaz ki. Şunu al sen. Oo, tamam olur al. Hı. Dondurma da alabilir miyiz acaba? Rica etsem. Tabii olur. Kıza tuttur. Öf ya. Bunlar ne? Yes. İki tane de dondurma alalım lütfen. Şu dondurmaların kremasından istiyorum. İkili alayım. Başka var mı acaba? Hemen getiriyorum. Bana bir top lütfen. Tamam. Birazcık da kiraz. Bana da ahududu yeter herhalde. Teşekkürler. Şöyle devam. Buyurun bak ne getirdim. Aa bunlar çok iyi biliyor musun? Teşekkürler. Rica ederim. Hadi yiyelim artık. Şunu alabilir miyim? Alabilirsin tabii ki. <laughs> Evet yemeğe başlayabiliriz. Tadı çok güzel. Yala yala bitmiyor. Benimki az olduğu için yerim hemen. Çok kolay yemesi. Bayağı iyi yalnız. Oha sen hüplettin resmen. Çok iyi.
Ben de yiyeyim. Vallahi tadı çok güzel. Evet, tadı cidden çok güzeldi. Artık yemek sırası. Tamam. Şu meyveyi atayım. Heh. Bu meyve de sana. Teşekkürler. Rica ederim. Ya bunların tadı çok güzel. Evet, cidden bu piknik çok iyi oldu. Birazcık sonra koşuya çıkalım mı? Olur. Tamam, şimdi birazcık çilek yiyelim. Bunu sen al. Ya en kötülerini bana veriyorsun. Ay ben elma yiyebilir miyim? Ama daha yeni sen de yemiştin. Hayır, sen yemiştin. Ben yememiştim ama neyse. İlk de bana kalsın. Birazcık ben içeyim, sonra sen içer misin? Olur. Şöyle ben de. Ah. Tamam, hadi geç gidelim. Ay çok iyiyim. Burası çok güzel, buranın havası, biliyor musun? Evet biliyorum, gerçekten çok güzel. Burada köpüşler de var. Ay çok tatlılar. Evet cidden çok tatlılar. Çok tatlı. Ama birazcık yani. Bence hepsi de çok tatlı. Şu tavşana bak, alabilir miyiz? Ay şu da çok tatlı. Şuna bak. Şunu da alabilir miyiz? Tamam, alırız herhalde. Disko ister misin? Ne diskosu? La la la. <laughs> Disko. Hadi geçelim. Bunlar çok tatlı. Şuna bak, bunu da alabilir miyiz? Ama biraz abartmadım sen de. Wow. Şu da çok tatlı. Şunu da alalım. Yeter ama yani, bu ne? Bu kadar hayvanı biz eve sokacağız. Bunların hepsi ne yapar şimdi? Biraz abartmadın mı? Ay bu da çok tatlı. Sanırsam cidden abarttın. Bunu da alalım lütfen. Hepsini alalım. Bir dakika. Bu kirpi birazcık kötü duruyor sanki. Hiç bana güvenime gelmedi. Ama hepsi çok tatlı. Lütfen alalım. Tamam. Ama şunu da alalım neyse. Şimdi geçebilirsek artık. Hepsi çok tatlı. Ay çok tatlı hepsi. Birazcık abartmadım mı ve bu elime basıyor. Ah, çok acıdı. Ay, sen o kafanda tutuyorsan artık ne bileyim yani sana. Çok tatlı. Hepsi çok tatlı.
Hav, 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 hav. Ay bu da çok tatlı. Millete köpesini niye alıyorsun köpeği yine ya? Yeter tam. Aldık. Ya bunların hepsini almayacağız tabii. Bir tanesini tek alabilirsin. Bir tanesi mi? Lütfen. Lütfen. Ben o gözlere bayılıyorum ama biliyorsun. Öf. Tamam alalım ya. Üf, neyse hadi. Al şunları. Ama bir tanesi yerde kaldı hamster. Bir tanesini atacağız. Ama ben bunu istiyorum. Ama o başka yerden gelmiş. Mını mını. Bak yuvasına falan gitti. Hadi gidelim artık. Öf ya. Seni özleyeceğim tatlı şey. Ay hepsi çok tatlı. Şunu alak. Ama abarttın cidden. Birazcık yani o şeye yani yapacağım şeye bir şey yaptın ama neyse. Hadi yeter artık. Şuraya geçelim. Sepetin içine koy. Hepsi de çok tatlı. Anladık tatlı olduğunu zaten ya. Oha. Üstüne çıkıyor. Çok tatlı. Hadi artık gidelim. Hadi artık gidelim. Şunun da içeyim bari. Bye. Ay şu havuza atlayalım mı? Atlayalım ya, bir şey olmaz. Havuza atlayalım hadi. Aa şunu da alalım. Ya yeter. Aldığımız alacağız. Ya da aldık zaten. Daha ne alacağız? Ay bu da tatlıymış. Hiç tatlı değil ama tatlı gibi. Tövbe estağfirullah. Hadi gidelim bence. Havuza da girmeyelim. Hadi artık şunu da koy. Gidiyoruz. Hadi bay bay. Bay bay.